Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Urf'ta on saldırı hızlı Kog'Maw yapacağız. Saldırı hızımız on olacak. Urf'ta öyle bir muhabbet varmış. Sınırsız W, sadece düz vuracağız ama çok yüksek atak speedle kite yapmaya çalışacağız. Hepinize keyifli seyirler. İlk kan. Alamadık. Öyle al yana. Attack speed level bir, üstümde iki tane kanser var. Kaç sence? Ölme. M F'in E ne böyle? Gayet güzel. Vlad da sıkıntı değil mi oğlum? Sen Vlad'a geçmişsin.
Oraya mı geleyim?
Vlad'ın yanına M F inerse taklaya gelirsin. Aynen buraya gelsen. Aha, bunu dodge'laması çok zor ya. Sürekli kafaya satırıyoruz arkadaşlar. Korkunç. Bunun A P'si de fena keyiflidir bu arada harbiden. Ama aha başladı mesai. Gelişmiş botlarla kite yapabilmek için arkadaşlar bizim objektiflere odaklanmamız lazım. İlk üç kill'i verdik. İstemeye istemeye diyorum. Yani Urf'ta tryhard objektif keseceğim. Gerçekten. Bunun da sebebini biliyorsunuz. Daha güzel bir video çekmek. Arda bizim harbi kurtçuk ejderi almamız lazım. Çok iyi. Hemen kaçalım. Beyler görevleri yapalım. Bot gelsin. Şimdi aklın sonu bitmiş. Garip bir şekilde. İlk item almam ama. İlla alırız bu oyunda. İlk item'dan çekmem diye düşünüyorum. Çeksem mi lan? Why not? Büyü direnci de veriyor. Gel. Attack speed bir seksen dört. iki yirmi yedi. Tek item'la attack speed iki yirmi yedi Arda. beş item olacağız. on attack speed ama atamam arkadaşlar. İnsanız yani. Attack speed iki üçü geçti mi atamayız kite. Onu size söyleyeyim.
Hiç ulti falan vermeyeceğim. Q'yu geliştirdim. Pasif saldırı hızı veriyor çünkü. Kurtçukları alalım. Ejderi alalım. Kuleyi alalım. Görev bitsin. Tanklı aslanım sen dümdüz. Base direkt yapalım seninle. Morde ile Mundo'nun karşıda olması harika bir şey arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Anlayacaksınız zaten durumu. Direkt de oğlum da. Sırayı karıştırdın sen. Önce kule sonra direkt diyor Arda. Tamam öyle yapalım gel. Kule riskli. Aa doğru. Botta riskli o. iki yetmiş iki. Şimdi. Aa bot bir barikat. Bot bir barikat. Vur vur vur. elli vuruyorum. Full kule mi? Full kule mi adam mı? İyi de <laughs> bende damage yok. Mundo'yu kesemem ben şu an. Mahvolmuş bitmeden Guinsoo aldım. Arda üstümde hiçbir şey yok. Atak speed'im iki elli. Üstümde şu an letel çalışmıyor. dört item'lık boş yerim var. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara R P'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da R P alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede R P kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Drake ne oldu? Drake'i de aldık. Çok iyi. Kurtçuk da bitiyor. Bot gelecek. Bot da alacağız arkadaşlar. Mahvolmuş da alacağız. Sonra bir Yunan alırım. Belki bir de hayalet dansçı yaparım. Belki. iki doksan üç. üç. Şu an üç atak speed. Bak. Oğlum fena oldu. Mükemmel bir dizayn ya. Bu kim? Buraya biri geliyor.
Aa. <laughs> Ama iyi gidiyorduk. Bum. Ayakkabı alalım. Ama önce mahvolmuş da isterim de ayakkabı alalım biz şimdilik. Acil mahvolmuş lazım bize arkadaşlar. Mundo, Morde bunlar ölmez. Late'de ben size söyleyeyim. Ejder böcekten önce çıkacak. Gidip ejder alıp bitirelim bu işe. Bota inelim gel. Hem bottan kule açarız. M F A P. Halıyı serdim M F'e. üç elli attack speed şu anda. Ama kayıt atmak çok zor olacak arkadaşlar. Gerçekten bak. Kalista gelmedi mi Urf'ta bir o zaman? Ha? Urf Kalista istemedi mi izleyiciler? Baksana bak. Çok zor arkadaşlar. Harbi çok zor. <laughs> Gördün mü? Patlayayım şuna, dur gelemedim. Geliyorum, gir içeri oğlum. Ulti koy veya bana. Vuruşlarım gitmedi var ya, gitse ölüydü. Asit geldi. Mundo'yu kesmeye çalışmak istiyorum açıkçası. Ama zor. Arkadaşlar üç yetmiş şu anda. Diana ölmedi. Mundo'yu kesti bir de. Oha. Ya bak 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 bak. Şuna bak. Şunun tipe bak. Oğlum inanılmaz. dört. dört oldu. dört dört. Daha alınabilecek üç item'ım var.
Aa, onu da aldım. Hiçbir şeysiz yani letal dolmadan arkadaşlar. Guinsoo pasifi dolmadan dört attack speed'iz şu anda. Letal dolmadı, Guinsoo dolmadı, yüzde veriyor. yüzde sekiz sekiz verecek. yüzde otuz iki bu gelecek. Yani yaklaşık yüzde yirmi beş otuz arasında letalden gelecek. Daha onlar gelmedi. Şu an altı attack speed falanız bu arada tahminen. Bunu doktor üzerinde deneyebiliriz sanki. Çarı bırakacağım çünkü o attack speed'le kayıt atamam. Script değilim. dört seksen dokuz. dört doksan üç. Morde'ye gittim. beş sıfır dört. Hemen Mundo'ya geldik. Tap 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 tap. <laughs> Saldırı hızı bir milyar. Saldırı on. Öyle bir build şu anda arkadaşlar yani. Bir şey alayım. Bundan alayım. Çok zor. Çok zor. Çok zor biliyor musun? Önce hayaleti alacağım yüzde altmış veriyor diye. Şimdi Runan'a başlayacağım en baştan. Attack speed dört doksan altı. Sağ elim sol elim ağrıyor. Şakasız bu arada. İkisi de farede W'ye basıp A'ya basan da. Gördün mü? <laughs> Gördün mü? Çağır, bas W'ye bırak. Bak bas W'ye bırak sadece. Gerekeni bu yapıyor. yüzde kırk, yüzde kırk. Tamam, bu bir de yüzdelik hareket hızı etrafa sekme veriyor tabi. O yüzden bunu tercih edeceğiz. Bir yerden dört yüz altın lazım. Bir de botumu geliştirdim mi? Tamam, geliştirmişim. Acil botu geliştir. Bot, hala bot diyorum ya. Saat sabah altı yirmi beş olduğu için arkadaşlar. Bir like'ınızı da alırım aynı zamanda. Bu saatte size on saldırı hızı Kog'Maw deniyoruz sonuçta. Ona çıkmıyor. Ona çıkması için Lulu Mulu olması lazım galiba. Ama işte Ruh değiliz. Hani Urfuz rastgele geliyor onlarda. Kite atamıyoruz, onu unutun. Çar olduğu yere bırakmak zorundasınız bu attack speed'le oynuyorken. Çünkü bak yürüyemiyorsun. Arada yürüyecek boşluğun yok.
Hiçbir şey yapamaz. Mundo Mundo bizim ilacımız Mundo. Base'den geliyor. Çok uzak çünkü. altı on üç. Oyun istiyor abi. <laughs> Oyun isteyen Kog'Maw diyebilir miyiz buna? Bu ne bu? Bak. Ne oldu bu? Havan oldu bu. İnanılmaz. İnanılmaz. Yok yok sal. Bak bak kuleye bak, kuleye bak, kuleye bak, kuleye bak, kuleye bak, kuleye bak, kuleye bak. Kuleye bak, kuleye bak. Dur dur yaşasın biraz. Bitirmeyin, bitirmeyin, bitirmeyin. <laughs> Beyler. Kayıttayım da. Bitirmesek olur mu? Az daha oynasak. Yazalım. Morgana'dan tamamdır gelmiş. Morgana'ya buradan kalp. Gitti. Mundo nerede ya? Bizim olay Mundo. Dur. Mundo gel W açmadan test atak. Sen ne? Nerede Mundo? Gelsene bir kanka. M F. Aradan çekil. YouTube, <laughs> YouTube, YouTube. Hay YouTube. Yapalım mı Mundo?
Bunda deneye gelmiyor arkadaşlar. Bir de bilim adamı olacak. Hiç deneylere sıcak bakmıyor gerçekten. Daha saldırı hızı, bunlardan daha çok saldırı hızı veren bir şey yok. yirmi beş veren mahvolmuş çıkartabilirim sadece. Ama o da tank... Yok keseriz, başlarım tankına ya. Sat şunu. Baba kaç veriyorsunuz siz? otuz beş var burada. kırk var. kırk var. Hadi derdimiz tank kesmekse bununla kapatırız biz o açığı da. Nashor kaç? elli. Tamam, konu kilit. Item'ımız Nashor'muş. Şu an beş seksen altı hiçbir şeysiz. altı yirmi sekiz hiçbir şeysiz. Kayıt mümkün değil arkadaşlar. Değil, koşamazsınız altı atak speed'de. Makronuz, scriptiniz, bir şeyiniz yoksa mümkün değil. Bırakacaksınız çarı yani. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Jinx gelse ne olacak acaba? Jinx gelse ne olacak acaba? Merak ediyoruz yani. Evet arkadaşlar, maçın da dakika yirmi yavaştan sonuna geldik. Queen de bitiriyor zaten oyunu. Niye bitiriyor? <laughs> dört dokuz gidiyor, ondan bitiriyor herhalde. G G V P diyelim. Gerçekten çok iyiymiş. Mutlaka deneyin. Kog'Maw geliyorsa bunu böyle oynayın. G G.